Belediye Başkanı Mustafa İÇA, Yoncalı Termal Bölgesi'nde belediye tarafından gerçekleştirilen sıcak su sondaj çalışmalarını yerinde inceleyerek bir açıklama yaptı. Başkan İÇA yaptığı açıklamada, Yoncalı Termal Turizm Bölgemizde hayata geçireceğimiz termal kent projemiz için sıcak su takviyesine gereksinim duymaktaydık. Belediyemizin kendine ait sondaj makinesi ve ekipmanları ile belirlenen ruhsatlı alanımızda sevindirici bir sonuca ulaştık dedi.
Yoncalı termal turizm ile ilgili projemiz mutlaka sıcak suyla takviye edilmesi gerekmekteydi. Kütahya Belediye'mizin kendi sondaj makinesi ve ekipmanlarıyla beraber ruhsat alanımızda belirlemiş olduğu şu anda içinde bulunduğumuz alanda artık nihayet sevimli bir sonuca, müjdeli bir habere ulaştık. Ve 543 metre derinlikte şu anda arkamızda gördüğünüz bu suyun testinde çıkan sonuca göre sıcak su 51 derecenin üzerinde gerçekleşmiştir.